Merhaba arkadaşlar, oran orantının birinci testiyle devam edelim. Birinci sorumuzda A ve B otomobillerinin eşit bölümlerle oluşturulmuş yakıt göstergeleri yer almakta. Buna göre demiş göstergeler yukarıdaki durumda eşit, yukarıdaki durumdayken eşit miktarda yakıt vardır. B marka otomobilin depo kapasitesi elli litre olduğuna göre A marka otomobilin yakıt litresini sormuş bize. Şimdi öncelikle şöyle diyelim. A'nın burada biz her birini bunların beş beş diye ayırmış olsak, her biri çünkü buradan buraya beş birim var. beş birim, beş birim, beş birim dediğimizde tamamı yirmi dersek yirmide burada beş, on, on beş tanesi dolu. Yani yirmide on beş dolu dedik. Aynı şekilde B'ninkilere baktığımızda da burada da beş, on, on beş, yirmi şeklinde vermiş. yirmide bu sefer burada üç birim ilerlediği için yirmide on sekizi doluymuş. Şimdi bunların bu durumdayken demiş eşit miktarda yakıt var. O zaman bunlar birbirine eşit. B marka otomobilin elli olduğunda A'nın kaç olduğunu soruyor bize. Denklemimiz bu. Buradan A'yı bulacağız. yirmiler zaten sadeleşti. Burasını üçe böldük beş, üçe böldük altı, beşe böldüm bir, beşe böldüm on. Buradan da A eşittir on çarpı altıdan altmış gelecek. İkinci sorumuzda olduğuna göre demiş. Şimdi şöyle söyleyelim. Bu bir orantı olduğuna göre bu ifadeyi biz K orantı sabitine eşitlediğimiz zaman buradaki B bölü dördü görmeden direkt şöyle düşünelim. A bölü üç eşittir K'ya eşitse içler dışlar çarpımından A buradan üç K gelecek. Aynı şekilde de B'de de içler dışlar çarpımı yaptığımızda B'de dört K'ya eşit olacak. O zaman A ve B yerine artık bunları K cinsinden yazacağım ki ortak tek bir bilinmeyen gelsin. O zaman iki çarpı burası A yerine üç K yazdım. Eksi üç çarpı B yerine dört K. dört çarpı A yerine üç K artı B yerine de dört K yazdık. Buradaki ifademiz nedir? Burada altı K var. Burada eksi on iki K olduğuna göre buradan eksi altı K geldi. Burası on iki K, burası dört K olduğundan burada da nedir? on altı K değerimiz var. K'lar sadeleşti. altı ifadesini burada ikisini de ikiye böldüğümüz zaman eksi üç bölü sekiz değeri gelecektir. Dördüncü sorumuzda yine bir içler dışlar çarpımı yapalım. iki x artı sekiz. X'i karşı tarafa aldığımızda x eşittir eksi iki değeri geldi. X'i de yerine yazdığımız zaman buradan da cevabımız eksi bir bölü eksi ikiden cevabımız bir bölü iki gelecek. Beşinci sorumuzda A bölü B ve C bölü D'nin K'ya eşit olduğunu sormuş. Şimdi bize B bölü A'yı soruyor. Biz A bölü B'nin K'ya eşit olduğunu bildiğimize göre o zaman B bölü A nedir? bir bölü K. Aynı şekilde C bölü D K'ya eşit olduğuna göre direkt C bölü D, D yerine direkt K yazıyorum. K'lar da sadeleşti. Cevabımız bir geldi.
Altıncı sorumuzda burada yine orantı verdiğine göre burasını bir orantı sabitini eşitliyorum ve her bir buradaki harfi K cinsinden yazacağım. Ü iki K'ya eşitmiş. D üç K'ya eşit, içler dışlar çarpımı yapıyorum. B de beş K'ya eşitmiş. Şimdi yerine yazalım o zaman. iki K, D yerine üç K, payda da üç K var. Çarpı üç K eksi beş K bölü beş K geldi. Burada hesaplamalarımızı yapalım. beş K bölü üç K, K'lar zaten sadeleşti. Çarpı dedik. Burada nedir? Eksi iki K bölü beş K. Burada da K'larımız gitti. Buradaki beş ile buradaki beş gitti. Ve buradan da cevabımız nedir? Eksi iki bölü üç geldi. Yedinci sorumuzda yine aynı şekilde burasını K'ya eşitliyorum. X buradaki aradakileri kapattığımızda nedir? X bölü üç K'ya eşitse X üç K'ya eşit. Y dört K'ya eşit. Z de beş K'ya eşit. Ve yine aynı şekilde bu denklemde buradaki bilgileri yerine yazıyorum. X yerine üç K yazdığımız zaman iki çarpı üç K'dan altı K geldi. Y yerine dört K yazdığım zaman üç Y olduğu için on iki K geldi. Eksi Z yerine beş K yazdığım zaman dört çarpı dediğimde yirmi K oldu. Ve bunun da eksi yirmiye eşit olduğunu söylemiş. Burası on sekiz K eksi yirmi K'dan dolayı eksi iki K'nın eksi yirmiye, yani buradan da K'nın ona eşit olduğunu bulduk. Bizden bu ifadeyi istiyor. Şimdi K on olduğuna göre X değerlerini bulalım. X otuz o zaman K yerine on yazdığımda Y kırk, Z de elli geldi. X artı Y demiş, yani otuz artı kırk eksi elli. Buradan da cevabımız yirmi gelir. Sekizinci sorumuzda A B C pozitif tam sayılar için demiş. Şimdi burada yine aynı şekilde bunu K'ya eşitliyorum ama bu sefer şöyle diyeceğim. iki A eşittir K. A'yı tek başına bıraktığım zaman A nedir? K bölü iki. Aynı şekilde B'yi bu şekilde yazdığım zaman üç B K'ya eşit olduğunda B buradan K bölü üç, C de K bölü ona eşit deriz. Çünkü bunlar iki ve A ters orantılı olduğu için çarpım durumunda olmuşlar. Şimdi buradaki değerleri yazalım. A yerine K bölü iki yazdım. Artı iki çarpı B yerine K bölü üç. Artı C yerine de K bölü on yazdım. Bu ifadeyi sormuş bizden. Öncelikle bizim burada bir payda eşitlememiz lazım. Bunlar nedir? E, otuzda payda eşitleyebiliriz. O zaman on beş ile burasını on ile, burasını da üç ile payda eşitlediğimiz zaman on beş K gelecek. Burada iki ile de çarptık, yirmi K geldi. Burası da üç K bölü otuz değeri. Topladığımız zaman burası nedir? otuz beş, otuz sekiz K bölü otuz değeri gelmiş oldu. Şimdi biz buradaki e, pozitif sayılar da demiş. K'ya yazabileceğimiz sayı iki A K'ya eşit olduğuna göre K'ya burada yazabileceğimiz sayı eğer şöyle dersek otuz sekiz bölü otuz dediğimiz zaman eğer K'ya otuz dersek K sonuçta herhangi bir tam sayı, buradaki sonuçta iki A K'ya eşit olduğuna göre A, A B C pozitif olduğuna göre K da pozitif bir sayı.
Şimdi bu sonucun en, en az olabilmesi için o zaman bizim buradaki paydadakini yok edecek şekilde bir değer vermemiz lazım. Buraya altmış da diyebiliriz. Yine aynı şekilde otuz da sadeleşir ama otuz sekizin sayısı büyüyeceği için buraya yazabileceğim en büyük sayı otuz olur ki bunlar sadeleşsin. Buradan da cevabımız otuz sekiz gelsin. Evet, dokuzuncu sorumuzda şimdi e, bu verdiği ifadede şunu belli ediyor. Bize M'nin bir ile doğru orantılı olduğunu, N'nin üç ile doğru orantılı olduğunu ve P'nin de beş ile doğru orantılı olduğunu söylemiş. Yani M bir ile doğru orantılı ise M'ye bir K alırız. Buradan e, N'ye üç ile doğru orantılı olduğu için N'ye üç K alırız. P'yi de beş K. Ve bu değerleri burada yerine yazalım. iki çarpı N yerine üç K yazdım. Eksi M yerine K artı üç çarpı P yerine de beş K yazdım. Bu ifade altmışa eşitmiş. altı K eksi K artı on beş K. Buradan da nedir? beş K yani yirmi K'nın altmışa eşit olduğunu söylüyor. Yani K nedir buradan? üç gelecektir. Bize N'yi sormuş. K'yı da yerine yazdığımız zaman N de buradan dokuz gelir. onuncu sorumuzda K artı L bölü L demiş. İçler dışlar çarpımı yaptım. K artı L eşittir üç L. Yani K eşittir iki L'ye eşit. Burada o zaman direkt ifadeleri yazdığım zaman K artı iki L demiş. Biz K yerine iki L yazarsak eğer iki L artı iki L gelecek. Bölü K yerine iki L yazıyorum yine. Birbirinin cinsinden yani tek bir bilinmeyene dönüştürmeye çalışıyorum aslında denklemleri. iki L eksi L buradan dört L bölü L. L'ler de sadeleşti. Cevabımız dört geldi.
onuncu soruda aşağıda kırmızı ve sarı renkli kütükler yan yana birinci şekildeki gibi koyulduğunda oluşan uzunluk x birim, sarı renkli kütüğün kırmızı renkli kütüğün üzerine koyulmasıyla oluşan y birim uzunluk değerleri arasında iki x eşittir yedi y bağıntısı vardır. Şimdi şöyle diyelim, kırmızı kütük artı sarı kütüğün toplamını x birim vermiş. Kırmızı kütüğün üzerine sarıyı koyduğuna göre o zaman kırmızıdan sarı kütüğün uzunluğunu çıkarttığımız zaman kırmızı eksi sarı bize y birimi verecek. Şimdi buradaki değerlerle ilgili de iki x eşittir yedi y demiş. Bununla ilgili şöyle bir bağıntı yapabiliriz. Mesela x yerine yedinin bir katını yazabiliriz. Y yerine de ikinin katı yazabiliriz. Buradaki değerlerimiz en azından ortak bir k değerlerine eşit olur. X yerine yedi k, y yerine de iki k yazacağım. Şimdi buradaki k artı s değerimiz yedi k'ya eşit oldu. K eksi s ise iki k'ya eşit oldu. Taraf tarafa toplasak bunları s'ler gidecek. iki tane kırmızı kütük dokuz k'ya eşit olacak. Bir tane kırmızı kütük ise dokuz k bölü ikiye eşit oldu. Şimdi bizden sarı renkli kütüğün uzunluğunu kırmızı renklinin oranını soruyor. Kırmızı renklinin yerine dokuz k bölü iki yazalım. Burada dokuz k bölü iki artı s eşittir yedi k geldi. Buradaki s'yi tek başına bırakacağım. yedi k eksi dokuz k bölü iki. Buradan da beş k bölü iki geldi. Dolayısıyla kırmızı kütük dokuz k bölü iki, sarı kütük ise beş k bölü iki. Bunları oranlayalım. Sarının kırmızıya oranını istemiş. Sadeleştirdiğimiz zaman da buradan cevabımız beş bölü dokuz oldu.
Birinci sorumuzda yine bir içler dışlar çarpımı yapalım. Burası ne gelecektir? beş alfa artı on teta eşittir üç alfa eksi dokuz teta olacak. üç alfayı karşı tarafa aldığımız zaman iki alfa eşittir eksi on dokuz teta oldu. Şimdi mesela alfa bölü teta istediği için alfa bölü teta'yı yalnız başına bırakarak burası nedir? Eksi on dokuz bölü iki. Yerine yazıyorum o zaman on dokuz bölü iki eksi eksi on dokuz bölü ikiden dolayı burası nedir? otuz sekiz bölü ikiden cevabımız on dokuz olacak. on ikinci sorumuzda A kare artı B'yi istemiş bizden. Buradaki ifade yine aynı şekilde biz K'yı eşitleyelim ve buradan A'nın iki K'ya eşit olduğunu, B'nin de yedi K'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz. O zaman A ve B yerine K cinsinden yazıyorum yine. B yerine yedi K artı bir, beş çarpı A yerine iki K eksi bir yazdık. Düzenleyelim burayı. Eksi beş geldi. yedi K'yı karşı tarafa aldığımız zaman üç K eşittir artı altıya eşit oldu. Ve buradan da K nedir? iki gelecektir. K iki ise A dört, B de on dörttür. Yerine yazdığımız zaman dördün karesi artı on dörtten cevabımız on altı artı on dörtten dolayı da otuz olacak. on üçüncü soruda A B C pozitif tam sayılar olduğuna göre demiş. Toplamları en az kaç olabilir? Şimdi bunların en az olabilmesi için şimdi sekizin o zaman kuvvetlerini düşündüğümüz zaman mesela burada dördün bir kuvvetini sekiz yapamayız. sekizin o zaman bir sonrakini yazsam mesela C yerine bir yazamam ama C yerine iki yazarsak eğer burası nedir? altmış dört olacak. B yerine üç yazdığımız zaman dört üzeri üç de altmış dörde eşittir. A yerine altı yazdığım zaman iki üzeri altı da altmış dört olacaktır ve A B C'nin alabileceği en az değerlerdir. A yerine altı yazdık, B yerine üç, C yerine iki yazdık. Buradan cevabımız on bir geldi. on beşinci sorumuzda iki ülke parasının karşılıklı değerine parite denir demiş. Bu şekilde bize tanımlama yapmış. Şimdi bize durumun yaşandığı bir ülkede dolar ve Türk T R'nin paritesi kaçtır diye soruyor. Şimdi buradaki ifade o zaman biz şunları, bu oranları yazacak olursak nedir? Dolar, doların euroya oranı burasının bir yirmi beş olduğu söylenmiş. Ee, bunun dışında e, T R'nin de euroya oranından bahsediyor. O zaman burası nedir? Şöyle diyelim, T R'nin de euroya oranı ne gelecek? beş gelecekmiş. Şimdi baktığımız zaman biz bunları oranladığımız zaman eurolar zaten sadeleşir. bir bölü T R dolar bölü bire eşit geldi. O zaman burası nedir? Dolar bölü T R. Burada beşin yüz yirmi beşe oranı. O da nedir? beş bölü yüz yirmi beşte şöyle yazalım. Pardon, bir virgül yirmi beşte şöyle yazalım. yüz yirmi beş bölü yüz diyelim. Ve bu ifadeyi de ters çevirip çarpıyorum. Yani beş çarpı yüz bölü yüz yirmi beş. Buradan sadeleştirdiğimiz zaman burada e, nedir? yirmi beş gelecek. Ve buradan da tekrar sadeleştirdiğimizde dört geldi. Bu oranda o zaman nedir? Doların T R'ye oranı dört gelecektir.